Şükür enerjimizi çalıştırmak için birlikte olmayı seçtiğimiz akşamlardan birinde daha birlikteyiz. Bugün para artırım atölyem vardı. Oradaki para enerjilerimizi aktive ettik. O yüzden böyle madenlerle, altınlarla böyle zenginlik enerjisi içerisindeyim ve o yüzden biraz vaktimiz geçmiş. Anlayışınız için, hoşgörünüz için ve şükür minnet enerjisi için bu akşam da benimle olduğunuz için çok teşekkür ederim. Para artırım atölyesinde çok keyifli, zenginlik içeren sohbetler devam ediyordu. O yüzden böyle sizinle olma noktasında bir tık geciktim. Anlayışınız için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu akşam yine Şubat ayına özel başlattığımız şükür enerjimizi çalıştırma konusunda birlikteyiz. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Şükür çalışmalarını düzenli yapanlara, bu canlı yayına düzenli katılanlara sevgiyle oluşturduğumuz güzel olumlamalar var. Yine para olumlaması, self hipnoz ile kilo verme olumlaması, kilo meditasyonu, para olumlaması, başarı olumlaması, karar verme noktasında hazırladığım yeni bir olumlama var. O da yine çok muhteşem böyle zank açıcı bir çalışma. O da bizimle olacak. O yüzden daha iyisi nasıl olur dediğimiz her anda hayatımıza hediyeler, mucizeler akıyor. Biz bugün para artırım atölyesinde para kaynaklarımızdan konuştuk ve muhteşem çalışmalar yaptık. Daha iyisi nasıl olur dediğimiz başka para atölyelerimizde olacak. Yine katılmayı vakti zamanı dönüştürme zamanı gelenler yine bizimle birlikte olacaktır. Ama bugün şükür maddesinde şükür başlığımız tamamıyla paraydı ve ayın 8'inin 8 enerjisinin artırım özelliğinden de dolayı bu akşam hayatımızda bugüne kadar parayla ilgili gelen kaynaklardan 10 tanesini bulacağız arkadaşlar. Mesela eviniz vardır, kiradadır, kira geliriniz vardır. İşiniz vardır, maaşınızdır, maaş geliriniz vardır. Annenizden babanızdan bir hediye gelir, ziyaret eder sürekli, işte hiç bir şeyiniz yoksa, ev kadınıysanız bile, eşinizin maaşına endeksli yaşıyorsanız bile, çocukluğunuzda gelmiştir, size miras kalmıştır, kayınvalidenizden bir sandık eşya kalmıştır. Her türlü gelir düşünebileceğiniz 10 tane size hayatınıza iyilik, zenginlik, fırsat katan 10 tane başlığı bulup şükür ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Ve bu geçmişinizde olan 10 tane olsun. Bugününüzü etkileyen, yani geçmişte olan her şey zaten otomatikman bugünümüzü de etkiliyor. O yüzden geçmişte ne varsa En az 10 tane gelir kaynağı olan, size hediye gibi olmuş olan, size yenilik katan, size değer katan ne varsa onlara şükredip teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Neler olabilir dedik. En basit. Annenizin size hazırladığı bir çeyiz. Hani şu an bir işte değilseniz, bir miras kalmadıysa, biri size araba hediye etmediyse ama ne hediye etti, ne o sizin bugününüze zenginlik kattıysa. Hani normal bir kıyafet, kazak, toka, çiçek bu kattıysa bugününüze artı, gelir, kaynak o da olur. Ama geçmişten bugününüzü zenginlik enerjisi ekleyecek ne varsa onu bulup teşekkür ediyoruz. Şükür enerjisi geçmişte unuttuğumuz, bugününe zenginlik katan ne varsa onları ele alıp açığa çıkartmakla ilgili. Şükrünü, minnetini bildiğimiz, geçmişten bugüne taşıdığımız her şey geleceğe de iyilik, sağlık, huzur, bolluk getirecektir. Ve 8 Şubat enerjisinin para artırım gücü çok kuvvetli. Her günün önemi hayatımızda başka enerjilere eşitleniyor, denk geliyor. Para enerjisiyle ilgili olan bugünün önemi de geçmişteki unuttuğumuz, varsaymadığımız, görmediğimiz, görmezden geldiğimiz, unuttuğumuz kaynakları bulup onları hayatımızdaki bağlantılarıyla birleştirip şükredip teşekkür ettiğimizde mucizelerinin de bizi bulacağı enerjiler oluyor arkadaşlar. 10 tane başlık buluyoruz ve şükür enerjisi dediğimiz gibi büyüyen, minnetini bildikçe çoğalan bir enerji. Şükrü yazdığımızda Şubat'ın birinden bu yana her gün 5 şükür maddesi o günün içinde yaşadığımız günün 5 şükür maddesiyle çoğalıyor. Ne yapıyorduk? 5 tane madde buluyorduk, yazıyorduk. Her gece yatmadan önce olmasını istediğimiz en güzel o enerjiye teşekkür ediyorduk. Hayali kuruyorduk, iyice imaje ediyorduk. Mesela ben hep bu maddeyi veriyorum. Artık bugünden sonra değiştireceğim bu maddeyi. İdeal beden yolculuğumda her gece kendimi o istediğim bedende görerek teşekkür ettim, şükrettim. 5 duyu organımla hissettim, kendimi sevdim, takdir ettim, başardığımı gördüm. O zayıf bedenimle çıktığım kürsüleri gördüm. Şarkıcı gibi sahnelerde şarkı söylediğimi gördüm. Dans ettiğimi gördüm, yüzdüğümü gördüm, güneşlendiğimi gördüm. Bedenimi beğenip güvenmediğim için yapamadığım her şeyi gördüm, hissettim. Bunları yapacağız arkadaşlar. Araba istiyorsan o arabayla dünyayı gezdiğini gör. Tünellerin içinden, köprülerin üstünden, bulutların arasından gezdiğini gör. O evi istiyorsan o evi deniz kenarında gör. O evi dağın tepesinde gör. O evi uzayda gör. O evi şehrin ortasında gör.
Denizin ortasında gör, her yerde gör, her yerde yaşa, her odasını hisset, fark et. O kıyafeti istiyorsan, o eşi istiyorsan, o aşkı istiyorsan, o başarıyı istiyorsan, o kariyeri istiyorsan, o şirketi istiyorsan, neyi istiyorsan, kaç puan istiyorsan, ne kadar istiyorsan, düşüncenden, hayal etmekten, her zaman imtinazla kendini buna adamaktan, disiplinden, istikrardan, şükretmekten, çoğaltmaktan vazgeçmiyorsun. Hayal etmek insanoğlunun yapabileceği en büyük meziyeti aslında. Çocukken hayal ettiğimiz onca şey vardı. Şimdi en çok tutunduğumuz hayallerimizi yaşıyoruz. Hani neyi konuştuysak. Hiç kimse bugün memnun olmadığı şeyi bilinçli zihinde isteyerek yapmıyor. Bilinçaltısal seni bir şeylerden koruduğu için yapıyorsun. O yüzden şimdi bunu duyduysan, bu bilgiyi gördüysen, fark ettiysen, dinliyorsan bilinçli zihnini kullanarak bunu tersine çevirme zamanın, fırsatın geldi. Hadi bakalım şükrümüzün, zenginliğimizin, bolluğumuzun, bereketimizin bol olduğu bir akşam olsun. Ve yarının çalışmasını lütfen özenerek, güzelliklerle, zenginliklerle yapın. 10 tane geçmişten hayatınızın bugününe zenginlik katan gelir, hediye, maddi servet değeri olan 10 tane başlığa şükrediyoruz. Mesela annem sürekli der ki, hani kayınvalidem, kayınpederim öldü ama onların bıraktığı evde yaşıyoruz. Şükürler olsun, Allah razı olsun, Allah mekanlarını cennet etsin, rahmet eylesin gibi böyle arka arkaya döşer, söyler bu lafları. O yüzden kendinizi fark edin, yaşantınızı fark edin. Hayatınızda size kalan şeyler neler? Kimlerden hangi gelir kaynakları, kazançları elde ettiniz, neler var? 10 tane başlık bulun, bana da yazın. Bugüne kadar düzenli yaptım, yapıyorum diyenler var mı aranızda arkadaşlar? Kimler yaptı? Kimler yazıyor günlük 5 tane şükür maddesini? Bugün zenginliğini hisseden kimler var? Dışarıya çıkıp gökyüzüne baktığında ya da evinden çıkmadıysa bile camından gökyüzüne bakıp gökyüzünden zenginlik gelir mi? Nefesiyle odaklanarak, hissederek kimler var aramızda? Ya da hayatının koşuşturmacası içerisinde 2 dakika kendine ayırıp hadi bir sakinleştireyim, bir dinlendireyim zihnimi, bir boşaltayım. Yap yap nereye kadar, koştur koştur nereye kadar, ya gecikeceksem de gecikeceğim deyip salan kimler var aramızda? Hı?
Ne yapsan yetişemiyorsan yetişemiyorsundur. Bırakman gerekiyorsa bırakacaksındır. Olmaması gerekiyorsa da olmayacaktır. Lütfen o teslimiyet ruhuna, zihnine, bilincine çekin kendinizi. Şükrümüzün bol olduğu, nimetlerimizin, bolluğumuzun, bereketimizin katlanarak arttığı bir gece olsun. Şifayla, huzurla, rahmetle, bollukla, bereketle. Yarın akşam 11'de görüşmek üzere. Ertelemenin sebebi birkaç tane alt duyguya bağlı. Hani güvenmediğin için erteliyorsun, strese girdiğin için erteliyorsun. Asıl sebebi stres aslında. Bir tane reelim var, videom var sayfamda. 5, 4, 3, 2, 1 ve başla egzersizi yapıyorsun. 5 duyunu kullanıyorsun. Ve başlamak için duyularını, kendini fark etmeni sağlayan bir egzersiz. Stres kaynaklı her şey size stresi örselemiş ve o stresten dolayı her şeyi erteliyorsun. Aslında problem ertelemek değil, strestir arkadaşlar. Stresi başa çıkamadığın için hani bir şey yapacaksın, ders çalışacaksın, erteliyorsun. Temizlik yapacaksın, erteliyorsun. Alışveriş yapacaksın, erteliyorsun. Ama aslında onun sende oluşturduğu stresle yüzleşemediğin için ertelemeyi seçiyorsun. Tamamen ana çek kendini, nefes al, etrafına odaklan, renkleri gör, kokuları hisset, ağzındaki tadı hisset ve bir dediğinde ayağa kalk. O ilk adımı attığında bundan sonra stresle ilgili tüm çaban, gayretin bitecek. Rahatlıkla, kolaylıkla yapacaksın. Harikasın Zelal Hanım. Şükür çalışmasını düzenli yaptın değil mi? Zaten düzenli yapanlar kazanacak arkadaşlar. Şu an hayal edip olmuş gibi hayal ediyorum. Evet öyle. Şu an hayal ediyoruz. Zaten o gece yatarken hayal çalışmamızı o şekilde yapıyoruz. Şu an olmuşum gibi, şu an zayıflamışım gibi, şu an başarmışım gibi, şu an araba benim olmuş gibi, şu an bu servet benim olmuş gibi hayal ediyoruz. O şirkette, o işte yaşamış gibi, çalışıyormuş gibi hayal ediyoruz. Hayal, imajinasyon çalışmamızı yaparak uyuyun. Şu andaymış gibi. Aynen öyle. Amin. Evet, ertelemede stres kaynaklı. Stresin kaynağı da birçok duyguya bağlı. Korku, güvensizlik, çaresizlik, tehdit, şüphe, fakirlik bile olabilir. Ne seni streslendiriyorsa, ki bunların hepsi insanı streslendirir. O yüzden stresinle başa çıkmayı öğren ve şifa olsun. Yarın akşam 11'de görüşmek üzere. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Şükrünüzü çoğalttığınız için, beni de buna kattığınız için ve dönüşlerinizi yaptığınız için teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Yarın akşam görüşmek üzere diyorum.
Ha, bu başka bir şey söylediniz. Mısra Hanım, başka bir şey söylediniz. Bu dediğiniz geçmişinizi kapatmayı seçmeyin. Bu sizi karanlıkta bırakır. Aydınlığa çıkartmaz. Bugün yap. 10 şükrünü bugün bul, yap. Yarın da tekrar et lütfen. Çünkü bugün 8 enerjisi yakalayalım. Güzel bir soru oldu Zelal Hanım. Bugün yapın şükrünüzü. Hani geçmişteki bir şeyi yok da hatırlayamadığım için bulmaya çalışıyorum diyorsan yazarak çalış. Yazarken hatırlayacaksın. Tersten yaz ama. Defterini hani elif cüzları olur ya, Kur'anlar tersten başlar, Kur'an da tersten. O yüzden tersten başla, defterin sonundan başla, hatırlamaya çalışıyorsan bir şeyi sondan başa doğru git. O yüzden bunu bilinçaltın anlayacak. Yazmaya başla ve bana bireyselden dönüş yap. Bakalım neye ihtiyacın var. Evet, şimdi son, son kez vedalaşıyorum. <laughs> 10 şükrü bugün yap. 10 şükrü bugün yap. Aynen 10 madde, maddi kaynaklı maddeyi bugün bul, bugün yap. Şimdi yap. Sabaha kadar yap. Uyumadan önce yap. Sonra imaje et ve yat. Harikasınız. Var mı başka soru? Teşekkür ederim ben de. <laughs> Gerçekten benim babam da öyle dedi Zelal Hanım. Aynı ortak travmalarımız, korkularımız, yaşanmışlıklarımız da çok ortak. Benim de babam işte Karadenizli bir ailenin 3. kız çocuğuyum. Küçük bir şehirde büyüdük ve arada 30 yıl gözükse bile gerçekten 30 yıl öncesinin medeniyeti, batılılaşması, okumaya olan gayreti çok farklıydı. Şimdi çok farklı. O yüzden şükürler olsun bunları düşünmesine rağmen beni de okuttu babam. Çok güzel, güzel bir farkındalık oldu şu an. Teşekkürler. İyi ki varsınız Zelal Hanım. Olur mu? Olur. Hayallerime şükretsem olur mu? Olur. Kesinlikle. İşte tam da bunu anlatıyorum. Hayallerine olmuş gibi şükret. Bir şeye mesela adak adıyorsunuz. Olursa kurban keseceğim diyorsunuz. O kurbanı kes ki adağının kabul olacağına içinde, sistemde, kainatta inansın. Vermeden önce almak, almadan önce vermek diye bir denge var arkadaşlar. Lütfen bunu yapın. Bir ürün alıyorsun, ekmek alıyorsun, kazak alıyorsun, kıyafet alıyorsun. Önce paranı veriyorsun. O enerji de sana bir şey için verildi. Sen de o enerjiyi, o kıyafeti, yiyeceği almak için önce veriyorsun, sonra alıyorsun. Sistem böyle çalışıyor. Kurban adadın, önce kes, sonra gelecek. Emin ol diyor, şüphe etme. İşte böyle.
Harikasınız, yine muhteşem sorularla beni böyle enerjide yükseltmede tuttuğunuz için teşekkür ederim. Yarın akşam görüşmek üzere. Sen de öyle. Çok teşekkür ederim. Güzel mesajlar yollayacaksanız böyle beklerim. <laughs> Benim için <laughs> çok iyi. Benim şeyim bu, olayım bu. Böyle çalışıyor <laughs> sistemim. Güzellikle çalışıyor, mutlulukla çalışıyor, yükselmeyle çalışıyor. Teşekkür ederim güzel sözleriniz için. Hepsini hak ediyorum. Hepsini duymaya, okumaya izinliyim. Hayallerime ulaşarak, şükrederek şu an isteklerime ulaşırım. Aynen öyle. Hadi bakalım, bolluğunuz, bereketiniz çok olsun. Hayalleriniz sürekli hayal kurma enerjisinde kalın. Hayal kurma enerjisi bir şey yokken üretmeye çalışmak bile müthiş bir sinir ağı egzersizi. Bu egzersizi bu bile sizi birçok hormonunuzun çalışmasını aktive eder. Bedeninizi rahatlatır, gevşetir. Hormon, mutluluk hormonları biliyorsunuz. Adrenalin, endorfin, serotonin, melatonin, endorfin hepsi hayal üretim merkezine destek veriyor. O yüzden hayal kurmak zaten sağlıklı bir eylem, egzersiz. Sağlığına kavuşmak istiyorsan hayal kur. <laughs> Bundan ucuzu, bundan kolayı, bundan basiti var mı? Güzel hayaller kur. Evet, önümüzdeki haftalardaki çalışmalar hayal kurdurma çalışmaları, sohbetleri olacak. Meditasyonları olacak. Derin derin hayaller kuracağız. Hayal kurmaya hepimizin milletçek, ülkecek, dünyacak ihtiyacı var. Çok kapatıldı hayal kurma egzersizlerimiz kasıtlı olarak. O yüzden artık iyileşmeyi seçtiğimiz sürecimizde birbirimizin yaralarını sararak, birbirimize katkı olarak hayal kurmaya devam edeceğiz. Önümüzdeki ayların çalışması bu zaten. Böyle duyurmuş olayım fırsat gelmişken. Görüşürüz o zaman. Bu son iyi akşamlar deyişim. <laughs> Hayırlı sabahlar, mutlu sabahlar, zenginlikli geceler, tatlı hayaller, güzel lüks hayaller diliyorum hepimize. Görüşmek üzere, sevgiler.